Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız güzellikler getirsin hepimize. İnşallah güzel günler yaşarız. Evet. Evet, Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumlu olacağım. Sevgili yengeçler, bu dönemde sanki böyle içiniz sıkılıyor, ruhunuz sıkılıyor. Belki bir rahatsızlığınız var, onunla ilgili bir e, tedavi al, tedaviye başladınız veya böyle bir teşhis konulabilir. Yani işinizde kalple ilgili bir sorununuz da olabilir. Sanki buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu da sanki hane içinde E, kemikleşmiş bir sıkıntı var. Mutsuz bir evlilik olabilir. İşte çocuğunuzla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. İşte çocuğunuzun bazı ım, yanlış e, arkadaşlıkları veya işte yanlış e, ha, yanlışlıkları, hataları olabilir veya belki e, bir bağımlılık olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani uğraştığınız, boca, e, bocaladığınız sıkıntılarınız var. Baş edemiyorsunuz. Bir bir sıkıntı var yani bu e, hayatınızla ilgili. Sanki böyle bir kısa süreli bir şey değil, uzun zamandan beri devam eden bir problem var. Belki de evliliğinizle ilgili sıkıntınız var, mutsuzsunuz <clears throat> veya işte e, bir takım sorunlar yaşıyorsunuz. Böyle bir şey çıkmış. Çok güzel açık renk bir arabayla bir yolculuk yapabilirsiniz. Of, o kadar çok yolunuz var ki, bir sürü yolunuz var. Bir konuyla ilgili bir yere gidip gidip geliyorsunuz veya aynı yola defalarca gideceksiniz, tekrar geleceksiniz. K, U, ondan sonra S, R, bir sürü harfler çıkmış. İnsan orada ya kalabalık olarak gidiyorsunuz birkaç kişi ya da işte orada gittiğiniz insanlarla da görüşüyorsunuz. Yani bir e, bir görüşme, bir yol, bir konu var yani ortada. Parasal anlamda bir takım sorunlarınız mı var ya da işte paranız geliyor da yani arkasından devamlı bir eksiliyor mu, sorunlar var ya, ya da işte e, parayla ilgili bir sömürü de olabilir. Sanki böyle e, birisi böyle parayla ilgili devamlı harcama enerjisinde gibi, bu da size sıkıntı veriyor. Hanenizden birisi. Belki de sizin bir takım parasal anlamda siz de bunu yapabilirsiniz. Bir takım parasal anlamda eksiklikleriniz var, yetişemiyorsunuz belki de. Bazılarınız belki iş yerinizi artık kapatmak zorunda kaldınız. Öyle bir durum da olabilir. Deniz aşırı bir yola gideceksiniz. Sizin sanki böyle farklı bir yere gitme, farklı bir yere taşınma, yani tatil değil de daha çok taşınma e, isteği var e, gönlünüzde.
Böyle bir şeyi gerçekleştirebilirsiniz sonrasında. Hemen olacak bir şey değil ama bunun şeyini yapacaksınız. Hani planını, programını yapacaksınız. Sonrasında da böyle bir şey, bir değişim olacak, oluşacak hayatınızda. Güzel bir haber alıyorsunuz bunun yanında. Ama böyle diyorum ya, böyle yüreğiniz hop etmiş, sıkıldığınız, uğraştığınız bir konu var, bir e, problem var ama çözemiyorsunuz bir türlü. Batmışsınız bir şeyin içine, o şeyden çıkamıyorsunuz sanki. Bu sizinle ilgili de olmayabilir dediğim gibi. Hanenizi ilgilendiren bir şey bu. Bu bir diyorum ya, sağlık sorunu da olabilir, işte birinin eşler arasında problem de olabilir. Uğraşlarınız var ya, böyle bir biraz sorunlu bir dönem geçiriyorsunuz sanki ama atlatacaksınız. Bu arada yollarınız da var. Böyle bazı sıkıntıları yaşarken bir tarafta da güzellikler var diyorum ya, böyle bir sonrasında değişim olacak, taşınma. Çok zayıflamış kim böyle? Yani bir rahatsızlıktan dolayı mı zayıflamış ya da işte rejim mi yapıyor hani böyle ondan dolayı, ama böyle bu hastalığa kadar gidecek olan bir şey. Çok çok böyle zayıflamış birisi var. Yani buna dikkat etmek lazım. Eğer zayıflamakla ilgili bir şey yolundaysa bu kişi biraz dikkat etmesi gerekiyor. İki yüzlü birisi çıkmış ya. Ona ayrı konuşuyor, buna ayrı konuşuyor. Bir de bir erkeğin bir aldatma olayı olabilir ya da o ortaya çıkabilir. Yani uzun zamandan beri tahmin ediliyordu, bu ortaya çıkabilir. Yani gerçekler böyle ortaya dökülecek sanki. Mahkemeli, mahkemeyle ilgili işiniz mi var? Sanki böyle adliye ile ilgili bir şeyiniz var sizin. Küçümsediğiniz ya da küçük gördüğünüz bir şeyin ne kadar büyük olduğunu anlayacaksınız. Belki küçük bir rahatsızlığınız var. Önemsemiyorsunuz, o rahatsızlığınızın teşhisi konulabilir veya işte küçümseyip ez, ezdiğiniz birisinin belki öyle olmadığını anlayacaksınız. Yani belki ona ihtiyacınız olacak, muhtaç olacaksınız. Yani böyle bir e, birazcık aşağıda gördüğünüz ya da eleştirdiğiniz birine muhtaç olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ya da işte biriyle konuşmuyorsunuz. <clears throat> Dargınlığınız var. O kişinin ne bileyim o kişiye bir şekilde ihtiyacınız olabilir. Böyle bir durum çıkmış. Sanki birine bir e, şeyiniz olacak. İhtiyacınız olacak diyeyim.
Bazılarınız için şöyle bir şey var. Bir el üstünde tutulma durumunuz var. Sanki <clears throat> bekar olan yengeç burçları için söylüyorum. Sanki birisi tarafından böyle o kadar böyle el üstünde tutuluyorsunuz ki o kişi size çok değer veriyor, çok önemsiyor ama siz de bunu sanki suistimal ediyor gibisiniz. Suistimal edersiniz ya da işte o kişiye böyle kötü davranırsınız. Hani ona e, ne bileyim aşağılarsınız ya da işte kendinizi daha üstün görürseniz o kişi sizin bu hareketlerinizden bıkabilir ve sizi gerçekten böyle bir anda böyle yere bırakabilir. Çünkü el üstünde tutuyor e, sizi ama e, artık yeter diyebilir. Çünkü hani fazla naz aşk usandırır ya, öyle bir şey olabilir. Bu, bu kişiler ya işte yani biri, birisi sizi el üstünde tutuyor. Kimse bu hayatınızı. Onu fazla suistimal etmeyin bence. Yeterince edilmiş, sanki böyle bir hani şımarıklık yapılmış. Ama o kişi gittiği anda sizi böyle e, size sudan çıkmış balık gibi olabilirsiniz yani. Siz bence kıymetini bilin. Eğer siz böyle el üstünde taşıyan birisi varsa ya da sizi tahammül ediyordur, işte sizi seviyordur. Her türlü ilişki olabilir bu. Kaybedebilirsiniz. Ona dikkat edin. sekizli bir zamanda güzel bir haber alacaksınız ve çok seviniyorsunuz bu habere. Mutlu olacağınız bir şey bu. Beklediğiniz bir şey de olabilir. <clears throat> İki ayrı yerden para alıyorsunuz. Gerçekten hmm, burada çok güzel haberler var. Tertemiz çıkmış bunuz. <clears throat> Güzel kapılar açılıyor. Yani iki ayrı kapı açılacak size. İstediğiniz, dileğiniz ne varsa gerçekleşecek. Sanki böyle e, bir ferahlama var size. Neyle ilgiliyse hayatınızda sanki böyle bir e, eski kötü şeyler gidiyor. Yeni bir sayfa açılıyor hayatınızda. Dediğim gibi iki ayrı yerden alacağınız para var. Sonrasında e, burada yine çıkmış bir evle ilgili bir değişiklik var. Daha böyle sakin bir yere gidiyorsunuz sanki, daha az insan olduğu bir yer. Ay, çok güzel haberleriniz var sevgili yengeçler. Müthiş. Tıkan, tıkanmış olan her şeyiniz artık böyle e, açılacak. Yani işinizde tıkanma varsa açılıyor. Evliliğinizle ilgili bir sorun varsa o gidiyor. Sanki böyle bir çözüm bulunuyor. Belki bu ayrılma olabilir ama ayrılmayla bir rahatlama yaşayabilirsiniz açıkçası. <clears throat> Yani bir e, rahatlama var hayatınızda. Gözlerle ilgili problemi olan birisi varsa ya da sizin böyle bir şeyiniz varsa buna dikkat edin. Belki çocuğunuzun böyle bir durumu vardır. Gözlük ihtiyacı olabilir yani.
Buna dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten çok güzel çıkmış. Yani tabağınız müthiş, tertemiz. Sanki böyle artık ağırlık olan, size yük olan her şeyden bence kurtuluyorsunuz. <clears throat> Ve güzel haberler alıyorsunuz. <clears throat> Parasal anlamda da e, <clears throat> bir gelişme var hayatınızda. Güzel sonuçlar. Sanki ev, evle ilgili fikriniz, evle ilgili şeyiniz var. Ya da işte evlilikten gitmek istiyorsunuz belki farklı bir yere. Yani belki sıkılmışsınız ya da evinizden sıkılmışsınız. Böyle bir dileğiniz varsa gerçekleşiyor ve sanki bir iki yerden ayrı diyorum ya hani para gelecek. O biraz da rahatlatacak. Ondan sonra belki evinizi değiştireceksiniz. Farklı bir yere gideceksiniz. Belki, belki daha düzgün, daha kaliteli bir yere taşınacaksınız. Daha böyle insanın az olduğu bir yer gözüküyor. Ee, umarım her şey gönlünüzce olur. Ee, ferahlıyorsunuz sevgili yengeçler. Haftaya tekrar görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.